Herkese Cenevre'nin en güzel, en merak edilen yerlerinden birinden merhabalar. Şu anda CERN'ün olduğu bölgedeyiz. Dünyanın en büyük araştırma merkezi ve arkamdaki binada bütün resimlerde göreceğiniz aslında CERN binası zannedilen ama müze olan yuvarlak küre şeklindeki bina. Arkamdan da Türkçe konuşan birileri geliyor. İçeriği keşfetmek için sabırsızlanıyorum çünkü içeride parçacık fiziğinin en önemli konularını, burada yapılan buluşları açıklayan bir müze var ve giriş tamamen ücretsiz. Burayla ilgili ilginç birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Bunlardan ilki, burada dünyanın en büyük hadron çarpıştırıcısı bulunuyor. Orada öyle bir koşul yaratmaya çalışıyorlar ki Big Bang'i tekrar simüle edebilsinler. Orada ne olduğunu çözebilmek için aslında burada yerin altına 27 kilometre uzunluğunda bir alan inşa ediyorlar ve burada bunun deneyini yaparak iç yüzünü Big Bang'in çözmeye çalışıyorlar aslında. Aynı zamanda CERN'de öyle bir ısı üretiliyor ki bunun güneşin yaydığı ısıdan bile daha sıcak olduğuna inanılıyor demek istiyorum. Çünkü gerçekten inanması zor bir gerçek bu. Merhaba. <laughs> Çok ilginç değil mi içerisi?
Evet, güzel yapmışlar. Ben daha önce de gelmiştim ama böyle değildi. Yenilenmiş herhalde.
Ben de çok beğendim.
2015'te.
Güzel.
Güzel olmuş, evet.
<laughs> İyi günler.
İyi günler, iyi gezmeler.
Evet, İsviçre'de de her yerde olduğu gibi ve Cenevre'de çok fazla Türk yaşıyor. Hadi bakalım şimdi içeriği keşfetmeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu küre şeklindeki bina aslında CERN'ün müzesi ve giriş tamamen ücretsiz. Hatta kapıda kontrol bile yok. Bakalım neler varmış, ufak simülasyonlar, eğlenceli şeyler olacak diye düşünüyorum içeride. Girelim beraber keşfedelim bakalım CERN müzesini. Bir koridorla başladık. Nereden geldik, biz kimiz, nereye gidiyoruz? Bayağı ilginç bir alan yaratmışlar. Şöyle göstereyim. Bir anda uzaya çıkmış gibi bir şey oluyorsunuz aslında. Bayağı enteresan. Şimdi size daha ilginç bir şey göstereceğim. Böyle küre şeklinde oturacak yerler var. Buraya oturup bilgileri dinleyebiliyorsunuz. Bayağı ilginç. Şu an göremiyorsunuz muhtemelen karanlık olduğu için. Birazdan göstereceğim etrafı. Bu kürelerde yapılan çalışmalarla ilgili bilgileri görebiliyorsunuz. Dünyanın en büyük partikül fiziği laboratuvarları CERN'de bulunuyor. Burada bahsettiğim büyük hadron çarpıştırıcısının nerelerden geçtiği haritası var. İstediğiniz yere tıklayıp oradaki bilgileri öğrenebiliyorsunuz. Olay aslında şu gördüğünüz küçük halkadan başlıyor. Daha sonra büyük halkaya yayılıyor. Böyle istasyonlar var bu daire içerisinde. O istasyonlarda farklı işlemler görüyor.
Bayağı yer altına kurulmuş ayrı bir dünya <laughs> diyebilirim. Burada da öyle bir uygulama yapmışlar ki her noktaya tıkladığınızda orada hangi işlemlerden geçildiğini, neler yapıldığını gösteriyor. Şu anda kaldığımız evin bunun altında olmadığına emin olduk. <laughs> Evet, bu filmin Fransızca versiyonu başladı şu an sanırım.
Tout a commencé au moment du Big Bang, il y a 13,8 milliards d'années.
Evet, içeride burada yapılan çalışmaları anlatan bir film yayınlıyorlar şimdi.
Le temps et l'espace apparaissent lorsqu'un minuscule point rempli d'énergie se dilate avec une vitesse gigantesque.
Fransızca önce. Birazdan İngilizcesi de olacak. Bayağı hoş bir ortam yapmışlar diyebilirim.
Une quantité inimaginable d'énergie se transforme en matière et antimatière.
Fiziğe ilgi duymuyorsanız da bundan sonra duyabilirsiniz.
Mais très rapidement,
1989 yılında Tim Berners-Lee isimli bir arkadaşımız, abimiz burada aslında WWW yani World Wide Web'in temellerini atmış. İnternet üzerinden bilgileri birbirine bağlayıp bir paylaşım ağı oluşturalım fikriyle yola çıkmış ve bütün aslında temeller burada atılmış diyebiliriz. Tabii ki sonra geliştirilmiş ama doğduğu yer burası. Çalışmaların yapıldığı binalar arka tarafta yer alıyor. Bunun kadar artistik olmasa da <laughs> müze kadar orada da bol bol araştırma yapıyorlar. Bu baloncuğun içinde az önce anlattığım gibi ilk World Wide Web, WWW serverı hakkında bilgi verilmiş. Tim Berners-Lee'nin ilk teklifi internet üzerinde bilgilerin dolaşımı ve paylaşımı ile ilgili. Bu gördüğünüz büyük kara kutu WWW'nun yani World Wide Web'in ilk serverı. Yani internetin atası diyebiliriz. Dönemi için oldukça heyecan verici ve bizim için de geleceğe yön veren bir buluş. E eşittir mc kare. Einstein'ın en meşhur formülü. İşte o İsviçre'de bulundu. Einstein Bern'de yaşadığı sırada, yani İsviçre'nin başkentinde bu formülü buldu ve bütün dünyaya armağan etti. Yeniliklerin, yaratıcılığın, bilimin bu kadar ön planda olduğu bir ülkede Einstein da biraz ilham almış diyebiliriz. Evet, her baloncukta farklı bir konu anlatıyorlar. Bu baloncukta hastane uygulamaları üzerine radyoterapiyi anlatıyor. İzotop tedavisini anlatıyor. Aynı şekilde bakalım. Tomografi, bilgisayarlı tomografi.
Hadron terapisi, farklı farklı terapiler ve hastane sağlık alanında kullanımları. Yeni baloncuğumuz bir kalorimetre. CERN'de gerçekten her şeyi bulmak mümkün arkadaşlar. İsviçre dünyanın en yenilikçi ülkesi. Bu gerçek mi değil mi? İsviçre gerçekten de dünyanın belki de en ilerici, en yenilikçi ülkesi. Arkamdaki zaten CERN Müzesi de bunun kanıtı niteliğinde bir yer. İçeride gerçekten dünya nasıl oluştu, biz kimiz, nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz? Hem kendinizi sorguladığınız, hem bilgilerinizi sorguladığınız, hem de bütün dünyanın ve evrenin oluşum sürecini sorguladığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Çok büyük bir yer değil aslında içerisi, içeride kurulan müze alanı ama birçok şeyi fark etmenize, anlamanıza ve sorgulamanıza sebep olan bir yer. O açıdan gerçekten çok başarılı bir sistem kurmuşlar içeriye. Bütün ışıklar, görseller, kullandıkları teknik anlatımlar gerçekten çok etkileyici. Mutlaka Cenevre taraflarına yol düşenlerin görmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Après 9 milliards d'années, la gravité amalgame quelques-uns de ces débris stellaires pour former notre système solaire. Là où se situe notre planète, la donnera vie, intelligence et conscience.